Herkese merhaba arkadaşlar, sayfama hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere bir bitki tanıtacağım. Kısa kısa video çekmeye karar verdim. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz bitki Almancası Wegwarte. Türkçesi hindiba oluyor, kantron diyorlar. Ama bizim köyümüzde buna çıtlık derlerdi. Bunun alt kökleri baharın yenir. İşte yaprakları bu şekil görünüyor. Salatalara konur. Çok faydalı bir bitki, yenen bir bitki. Köklerinde anolin biriktiriyor. Yani çok faydalı bir kökleri var. Köklerinden tintür yapılabilir. Tam gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Şu şekil görünüyor. Yol kenarlarında olduğu için Almancası bunun Wegwarte. Yani yol bekçisi. Bak burada var. Bu bir dalak temizleyicidir. Vücuttaki zehirleri atar arkadaşlar. İyi bir karaciğer dostudur. Karaciğer yağlanmasına iyi gelir. Karaciğerdeki toksinleri atar. Şöyle göstereyim. İşte burada var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çiçekleri çok faydalıdır. Çiçeklerinden yağ elde edilir. Köklerinden tintür elde edilir, yağ elde edilir. Kurutulup çay yapılabilir. Bunun köklerinden kahve yapılır. Ben sonbaharda Türkiye'den geldiğimde bunun köklerinden kahve yapacağım. Çok faydalı kahvesi oluyor arkadaşlar. İşte buralarda çok var. Ben bunun çiçeklerini şimdi toplayıp yağın içine koymak istiyorum arkadaşlar. Söylediğim gibi böbrek dostu, karaciğer temizler, dalak hastalıklarına iyi gelir arkadaşlar. İç organları temizler, toksinleri atar arkadaşlar. Çok faydalı bir bitki. İşte buralarda da var. Böyle bu şekil görünüyor. Daha yeni yeni açmaya başladılar. Tek tük açmışlar. Daha erken yani. Ama belgelene kadar belki çiçekleri kalmaz. İşte burada da görünüyor. Köklerinde aşırı derecede kökleri daha çok faydalı arkadaşlar. Söylediğim gibi en çok iç organları temizliyor. İç organ yağlanmalarına iyi geliyor. Toksinleri atıyor. Vücuttaki zehirleri atıyor. Ama böyle yerlerden toplamak lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle ormanın içi burası. Yol kenarı değil. Yol kenarından toplanan bitkiler arabanın gazlarını içine emer. Bu şekil görünüyor. Bu Wegwarte Almancası. Türkçesine baktım, hindiba diyor. Yani sadece hindibaymış. Çıtlık. Aslında bunun adı çıtlık. İşte burada yeni çıkan kökleri var arkadaşlar. Bu salatalara da konuyor. Bizim köyümüzde buna çıtlık derlerdi. Böyle çay olarak tüketilebilir. Soğuk algınlığına, iltihap gidermeye iyi olur. İşte bu şekil görünüyor. Tekrar çiçeğini göstereyim. Tam göstereyim. Her yerde var. Çünkü tanıması çok kolay. İşte gördüğünüz gibi bu şekil. Böyle dal dal ortası. İşte böyle. Tomurcukları da bu şekil görünüyor işte arkadaşlar. Daha bunlar açacaklar. Odunsu, sert bir görünüşü var.
Bunlar da daha açmamışlar arkadaşlar. Ben bunları tanıtmak istiyordum. Şimdi acele acele hemen bir tanıtayım dedim. Çünkü biz gidiyoruz. Daha burada yeni çıkanları var. İşte bunlar. Gördüğünüz gibi. Bunlar şimdi böyle kökünden sökülüp salata yapılabilir. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Wegwarte'yi yani çıtlık hindibayı tanıttım. Türkiye'de bazıları buna galiba mavi kantron da diyorlar. Bu şekil mavi. Ama bunun boyası falan çıkmıyor. İşte burada çiçeğin o biri de bu şekil görünüyor. Evet arkadaşlarım, bu kadar. Bugün Wegwarte'yi tanıttım kısa bir şekilde. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki küçük videolarda görüşmek umuduyla.